Merhaba arkadaşlar. Matematiksel Düşüncenin Temelleri adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örnekler oldukça önemlidir demiştik. Örnekleri ama şöyle kullanmaktan tenkit ettik. İşte öncelikle tanım, teorem, özel kuralları vermek, daha sonra örneklerle bunu göstermek, daha sonra da aynı örneklere benzer alıştırmalarla yapılan bir öğretim tarzının çok da doğru olmadığını, düşünme üzerine fazla efor sarf edilmediğini, öğrencinin böyle durumlarda çalışılmış örnekler üzerinde çalıştırıldığını ve bunun da maymun gördüğünü yapar şeklinde bir yaklaşım olduğunu, yani taklitçi bir öğretim tarzı olduğunu belirttik. Ne yapmak lazım? O zaman bu örnekleri iyi seçmek ve problemler üzerinden çalışmak gerektiğini ifade etmiştik ki problemler insanları, yani öğrencileri düşünmeye sevk eden önemli yapı taşlarıydı. Bir de karşıt örneklerden bahsetmiştik. Bunlar da işte bir teoremin ya da önermenin yanlış olduğunu göstermek için kullandığımız örneklerde bunlar geri geldiğinde bir ispat yöntemiydi. Yani bir teoremin, önermenin çalıştığını, işlediğini ya da doğruluğunu örneklerle göstermemiz mümkün olmadığı halde ancak olmadığını, yani yanlış olduğunu karşıt bir örnek bularak göstermemiz mümkündü. Örnekler diyoruz. Çalışılmış örneklerin tersine çevrilmesi. Yani önce çalışılmış örnekleri ele alalım. Çalışılmış örnekler dediğimiz şeyler. Nedir bunlar? İşte dedik ya, bir kuralı, teoremi verip ondan sonra onun üzerinde örnek verilmesi, gösterilmesi. Kalkülüs çalışmasındaki fonksiyonların maksimum ve minimumlarının genel sunumunu göz önünde bulunduralım. Yani hatırlarsanız analiz derslerinde fonksiyonların maksimum ve minimum noktalarının bulunması meselesi. Yani özellikle lise sonunda da bu konuda görmüş olmanız gerekir. Nasıl, ne yapıyorduk? Türev yoluyla yapıyorduk hatırlarsanız. Öncelikle nasıl türevlendiğini tanımlarız böyle bir şey yaparken. Sonra dönüm noktaları olarak bilinen tekil noktaların türevin sıfır olduğu noktalar olarak tanımlarız. Dönüm noktalarını bulmak için.
Daha sonra 3 tip tekil noktanın olduğu bize söylenir. Nedir bunlar? Maksimum nokta, minimum nokta ve büküm noktası şeklinde. Bunları veririz. Fonksiyonların ikinci türevinin tipi belirlediğini gösteririz. Biliyorsunuz artan ve azalan olduklarını görmek için ikinci türeve bakıyorduk. Bundan sonra örnekler sergilenir. İşte bir fonksiyon, işte şurada tekil noktaları var. Yani alırsınız bir fonksiyon. Hani sonra bunun işte tekil noktalarını bulursunuz. İşte önce birinci türevi sıfır yapan yerlere bakarsınız. Sonra ikinci türevin işaretini incelersiniz. Artan mı azalan mı olduğu yerleri tespit edersiniz. İşte veya dönüm işte yani eğriliklerine bakarsınız. Evet. Süreç kolaydır böyle bir süreçte, değil mi? Yani izlenecek yol belli zaten. Tekil noktaları vardır. Bu tekil noktaların tipi süreç kolaydır. F'i türevleyin. İşte birinci türevi sıfır yapın, çözün. F, ikinci türevi elde etmek için türevin ve tipi bulmak için ikinci türevin işaretini kullanın gibi gibi şeylerle bunlar yapılıyordu. Belirli bir prosedür vardı öğretilen, hatırlarsanız. Şimdi bu çalışılmış örnekleri kullanmanın standart yöntemidir. Yani bu yöntem verilir, sonra da örnekler üzerinden izlenir. Eğer bu yöntemi öğrenirseniz o zaman bir fonksiyonun verildiğinde maksimum ve minimumlarını bulabilirsiniz. Yani bu yöntemle çok rahat bulabilirsiniz maksimum ve minimum noktalarını. Ama ya onu tersine çevirirsen, yani böyle değil de şöyle gitseydim mesela. X eşittir 2 diyelim. 2 de maksimum. Bu noktada maksimum. X eşittir eksi 6'da minimumu x değişkenli bir fonksiyon bulmanızı istesem. Yani x eşittir 2'de maksimumu olan, x eşittir eksi 6'da minimumu olan ve değişkeni x olan bir fonksiyon bulun deseydik eğer. Bu işte oldukça önemli, zor, düşünmeyi gerektiren bir aktivite olacaktı yani. Bakın sadece tersini yaptık. Biz ne yapıyorduk daha önce? Bir fonksiyon veriyoruz. Sonra bunun işte birinci türevini bulduruyoruz. Sıfıra eşitliyoruz. Maksimum, minimum, büküm noktalarına bakıyoruz. İkinci türevine bakıyoruz. İkinci türevine, eğriliğine bakıyoruz. Nerede eğri, nerede konkav, nerede konveks. Bunlara bakıyoruz. Ön sonunda tablosunu yapıyoruz. Bütün hepsini burada özetliyoruz ve çizmeye başlıyoruz grafiği. Değil mi? Ama tam tersten yapsaydık. Yani bu bir süreç. Bu artık belli. Ne yapacağımız belli. Ama şöyle bir şeyle başlarsak, tersten gidip de işte bunun maksimum noktası şudur, minimum noktası budur, değişkeni de x'tir. Bana bu fonksiyonu bulabilir misin? Gerçekten yani zor. Bakın epey zordur yani. Ama onu yapmaya çaba gösterirken çok matematik öğrenirsin bunu yaparken. Çok matematik.
Derinleşirsin. Mesela öyle şeyler bulursun ki aynı maksimum minimuma sahip binlerce fonksiyon olabilir. Binlerce. Bu da çok ilginç yani. Öğrencilerin gerçekten bu tür aktivitelere alıştırılması lazım. Biz matematiği gerçekten hakkıyla öğretemiyoruz yani maalesef. O halde esas yetenek örnekler ortaya çıkarabilmektir yani. Esas yetenek böyle örnekler ortaya çıkarabilmek. Genelde öğrencilere bir yol gösterilir ve bu yöntemi kullanarak belirli sorulara yanıt vermeleri söylenir. Genelde yaptığımız öğretim tarzı bu. Genelde böyle yapıyoruz. Gerçek matematiksel düşünme o işlemin tersi için örnekler üretmeye dayanır. Bunun büyük bir sır olduğuna ilişkin bir takım nedenler vardır. Bir nedeni, çok çalışmak zorunda kaldıkları için öğretmenler bir örnek yaratın türünden sorular düzenlemeyi sevmezler. Yani bir örnek verin, bir örnek oluşturun. Yani aynen şuradaki gibi x eşittir eksi 2'de maksimum, x eşittir 6'da minimumu olan x değişkenli bir fonksiyon örneği verin. Bir örnek yaratın gibi sorular gerçekten öğretmenler için de sıkıntıdır. Çünkü çok çalışmaları gerekir öğretmenlerin böyle şeyler için. Alışkın olmaları gerekir. Bu yöntemin önemine inanmaları gerekir her şeyden önce. Bunun önemli olduğuna, gerekli olduğuna inanmaları gerekir. Onun için bütün bunlardan geçmeleri gerekir. Ondan dolayı pek çok öğretmen de bu yönteme çok da sıcak bakmamaktadırlar maalesef. O halde esas yetenek örnekler ne dedik? Evet. Şöyle pardon ilerlemedi bu. Bu tür problemleri açıkça belirtmek zordur. Çünkü doğruluğu özenle kontrol edilmelidir. Yani onun için bayağı bir üzerinde çalışılması gerekir. Açık problemler denebilir bunlara. Yani açık problem pek çok çözüm mümkün olduğu için belki de. Ya da güzel soru diyorduk biz hatırlarsanız, güzel sorular. Hatta güzel soruların çalışma stillerinden birisi de sondan başlamak. Ya da bir normal bir soruyu alıp onu güzel soru haline getirmek mesela. Güzel soruya örneğin ölçme konusunu işliyorsunuz. Ben sınıfta bir şey ölçtüm. Boyu 2 metreydi ya da işte atıyorum 1,5 metre geldi. Ben ne ölçmüş olabilirim? Bakın.
Git şunu ölç. Git masanın boyunu ölç demek belirli şeyler. Ama bakın diyoruz ki ben sınıfta masanın boyunu ölç dediğimizde ne oluyor? Gidiyor o hedef bir tane masa. Başka bir alternatif yok. Ama şunu sorduğunuzda bakın soru ölçme gene. Ben sınıfta 1,5 metre gelen boyu ya da şeyi ölçüleri 1,5 metre gelen bir şey ölçtüm. Ben ne ölçmüş olabilirim? Bu hakikaten çocuk hem tahmin becerisini kullanıyor. Ya şunu mu ölçmüş olabilir? Yok bu olmaz. Şu çok küçük. 1,5 metre olmaz. Şunu mu ölçtü acaba? Bunu mu ölçtü acaba? Diyerekten pek çok alternatif üretebilme şansı veriyorsunuz. Bakın. Sorudaki küçücük bir değişiklikle yaklaşımınızı, bakış açınızı küçücük bir değişiklikle çok farklı yerlere götürebilirsiniz. Standart bir probleme öğrencilerin verdiği yanıtı incelemek çok kolaydır yani. Evet, bellidir. Ayrıca standart çözümler kolayca taklit edilebildiği için öğrenciler standart problemleri severler. Standart problemler taklit etmeye de müsaittir. Çok güzel. Onun için öğrencilerin de hoşuna gider. O halde öğrenci memnun, öğretmen memnun. Niye bu sistemi değiştirsinler? Değiştirsinler ki yani. İşte problem burada. Öğretmen memnun olmaması lazım. Bu sistem nasıl değişecek? Öğretmen memnun olmayacak. Pekala bunu nasıl sağlayabiliriz? Birçok öğretmen var. Kendisini bu test sistemine iyice angaje etmiş. Nasıl değişecek? Adam sistemde fayda sağlıyor. Yani işe yarıyor. İşte öğretmen yetiştiren kurumlardan başlanacak. Öğretmen eğitiminden başlanacak. Bunu kabul etmeyen, benim hakikaten görebiliyorum bunu bazen öğretmenlik uygulaması derslerimizde iyi yetişmiş diyeceğim tırnak içerisinde iyi yetişmiş. Yani bu sistemle iyi yetişmiş öğrenciler kabul etmiyorlar yani. Gidiyorlar öğretmenden böyle bir öğretim tarzı gördükleri zaman çok şey oluyorlar yani. Dumura uğruyorlar adeta. Rahatsız oluyorlar. Bu yapılanı öğretmenlik olarak niteleyemiyorlar yani. Ben öyle öğrenciler gerçekten gördüm. Demek ki etkili olabiliyor yani. Öğretmen yetiştiren kurumlarda bu yapılabiliyor gerçekten. İyi örnekler ortaya atmak gerçekten zordur dedik ve öğrencilerin cesaretini kırabilir. Öğrenciler çünkü hemen çözüme ulaşmaya endeksli bir yaklaşımla yetiştirildikleri için çözüm hemen ortaya çıkamıyor biliyorsa o zaman bunların cesaretleri kırılabilir. Öğretmenler bu tür problemleri düzenleme işlerinin bir başka nedeni de aslında budur yani. Öğrencileri dumura uğratmak. Ama şunu da bir ifade edelim. Birbirimizi de kandırmamamız lazım. Eğer hani Atatürk'ün göstermiş olduğu muasır medeniyetler seviyesine çıkmak istiyorsak, Muasır medeniyetler, yani asrımızdaki ileri devletler neler yapıyorlarsa bizlerin de onlara benzeyerek onların yaptıklarını yapabilmemiz lazım ki aynı ligde yer alalım. Yani şunu söyleyeyim, 50 kilogramlık bir ağırlık 49 kilogramla kaldıramazsınız. Mutlaka 50 ya da üstü bir kuvvetle kaldıracaksınız. Onun gibi yani. Eğer insanlar bugün TIMSS'te, ondan sonra PISA'da başarısız oluyorsak bunun nedenleri üzerinde düşünmemiz lazım. Çünkü öğrencilerimizi hep böyle çalışılmış örnekler üzerinde çalıştırıyoruz. Hatta bir zamanlar öyle örneklerimiz vardı. Hala var. İşçi havuz gibi öyle problemlerimiz var ki gerçekten ömür törpüleyecek bizden. Günlük hayatta hiçbir zaman bir havuzun üzerinde bir musluk açılır, altındaki kapı şey yapılır, sonra biri kapanır, yarım saat sonra öbürü açılır. Yani böyle bir şey yok yani. Ha, günlük hayatta her şey olması mı lazım? Hayır, o bir alıştırmadır aslında. Ama netice itibariyle bu değil, iyi yani çalışılmış örnekler değil, çalışılmamış problem türünde şeylerle çocuklarımızı uğraştırırsak hem matematiksel düşünceleri gelişir, hem daha çok matematik yaparlar, hem de düşünceleri gelişir. Çünkü neden? Bu dersleri öğretmemizin sebebi nedir? Bu soruları çözüp kutucukları doldurup kazanmak mı? Hayır. Gerçekten bir şeyleri kendi başlarına yapabilecek, problem çözebilecek bireyler yetiştirmek. Evet, bu da böyle kısaca ifade edelim. Mesela bu düşünceyi aşağıdaki gibi özetleyebiliriz. Kendi örneklerinizi oluşturun. Bir probleme yanıt bulan bir yol verilmiş ise onu ters çevirin ve hangi problem bu yanıtı verir diye sorun mesela. Hangi problem bu yanıtı verir? Adeta tersten gidin diyor yani. Bir problem, kendi örneklerinizi oluşturun. Bir probleme yanıt bulan bir yol verilmiş ise onu ters çevirin. Yani hangi problem bu yanıtı verir deyin mesela. Örneğin kalkülüste bir fonksiyon verildiğinde nerede maksimum ve minimum olduğunu belirlememizin istenebileceğini görmüştük. Yani bu klasik yöntem. Bunu ters çevirerek maksimum ve minimumları önceden belirlenmiş bir fonksiyon örneği arayabilirsiniz. Örnek olarak biraz önce de bundan bahsettik. X eşittir 2, x eşittir eksi 6'da birinde maksimum var, diğerinde minimum var. X değişkenli bir fonksiyon oluşturma örneği verebilirsiniz yani. Evet. Mesela şöyle bir fonksiyon verip bunun hani fonksiyondan çizime gitmek yerine çizimden fonksiyona gidebilirsiniz. Yani dersiniz ki bu fonksiyon, yani grafiği bu olan bir fonksiyon bulun diyebilirsiniz mesela. Bunun gibi.
Nesnelere örnekler demişiz. Kendi örneklerinizi oluşturmak matematiği öğrenmenin mükemmel bir yoludur. Ama örneklerin başka kullanımları vardır. Mesela onlar ne için kullanılır örnekler? Önermeleri test etmek için. Yani mantıksal düşündüğümüzü test etmek için kullanılabilir. Önermeleri test etmek için örnekler kullanılabilir. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu yani? Tanımları ve önermeleri anımsamak için. Mesela tanımları ve önermeleri anımsamak için örneklerden tanımlara gidebiliriz ki aslında biz bunu istiyoruz. Örneklerden tanımlara, önermelere gidebiliriz mesela. Açıklamalarda bulunmak için örnekler yararlıdır arkadaşlar. Demek ki örnekler pek çok amaç için kullanılabiliyor. Size bir fikir vermek için bir önerme verildiğinde onu örnekler kullanarak iyice inceleyebilirsiniz. Mesela yalın fakat yararlı örneklerden söz ediyorum. Mesela Z sonsuz bir kümedir. Ya da bu bir örnek, sonsuz kümeye bir örnek tam sayılar kümesi. Sonsuz. Sonsuz küme. Bunu inceleyerek sonsuz kümenin özelliğini kavrayabilirsiniz. Ya da mesela f R'den R'ye bir fonksiyon fx eşittir x bir fonksiyon örneğidir. Yani buna bakarak fonksiyonun ne olduğu konusunda bir fikir geliştirebilirsiniz. Biri bir kümeden söz ediyorsa o zaman tam sayıları bir örnek olarak ne yapabilirim? Kullanabilirim. Boş kümeyi de iyi bir örnek olarak ne yapabilirim? Kullanabilirim. Bir önermeyi ele alırken akılda bir örnek tutmak aydınlatıcıdır. Anlamamıza ne yapar? Yardımcı olur. Bunu daha sonra arkadaşlar göreceğiz. Bir sonraki kesimde önermelerin doğru olmadığını göstermek için kullandığımız örneklere bakacağız. Bunlara da karşıt örnekler diyorduk. Yani karşıt örnek. Bir teoremin, bir önermenin doğru olmadığını göstermek için kullandığımız örnek. Şimdi önermeler, örnekler önermeleri anımsamada çok güçlü bir destek de olabilir yani. <clears throat> Bir doğruluğun özel bir örneğini anımsamak çok kolaydır ve doğruluk inşa etmek için kullanılır. Örnek olmayanlar da çok yararlıdır yani. Analizi ilk öğrendiğimde diyor yazarımız, sürekli bir fonksiyonun tanımını anımsamanın iyi bir örneğini sürekli olmayan bir fonksiyon bularak anlamıştım. Yani sürekli fonksiyonun örneğini inceleyebileceğiniz gibi sürekli olmayan bir fonksiyonun da örneğini ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Böylelikle hatta diyor ki yazarımız, sürekli olmayanı inceleyince sürekli olanı daha iyi anladım diyor ya. Evet.
Bu da mümkün. Zaten uyan ve uymayan örnekler diyebiliriz. Bakın bu önemli. Uyan ve uymayan örnekler incelenerek biz bir tanıma, bir önermeye ne yapabiliriz? Daha iyi anlayabiliriz mesela. Uyan ve uymayan örneklere bakarak. Onun için örnekleri yabana atamayız. Önemlidir. Örnekler kullanmanın yukarıdaki üçüncü nedeni matematiği açıklamak için kolaylık sağlamasından kaynaklanır. Aslında iyi bir örnekle hemen hemen her konuyu açıklamak içindir. İyi bir örnek her konuyu hemen hemen açıklamak için iyidir. Böylece bir şeyin açıklanması istendiğinde açıklamaya iyi bir örnek vermeyi alışkanlık haline getirin. Bu dinleyici, özellikle öğretmenleri ne yapar? Etkiler. Bir örneği anlamak, bir soyut önermeyi ya da tanımı anlamaktan çok daha kolaydır. O halde özetlersek iyi örnekler biriktirin. Örnek faydalı, iyidir. Bunu şey yapıyoruz. Karşıt örneklere geldik. Burada bırakalım. Önümüzdeki videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.